Merhaba arkadaşlar, Zeynep'in Çeyiz Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yapacak olduğumuz çiçeğimiz gala çiçeğimiz. Çok minik bir gala çiçeği, yazmalara takılabilecek boyutta. Şöyle bırakalım. Sihirli halka ile beş zürafa yapıyorum. Evet, beş zürafamı yaptım. Bugün bir aksilik var sanırım. <laughs> Zürafaların etrafını bu şekilde dönüyoruz. Şöyle. Evet, şu şekilde döndüm. Şimdi beş sıra boru yapacağız. Çok minik ama sevimli.
Yazmalar için tam ideal bir çiçek aslında boyutu. Tabi büyük yapmak isterseniz yedi zürafa ile başlayıp büyük, büyük bir çiçek de yapabilirsiniz. Tek zürafa ile başlanma, tek sayı olarak başlanması gerekiyor. Şimdi bizimki küçük olduğu için ben beş ile başladım. Ee, büyük bir tık büyüğünü yapmak istiyorsanız yedi zürafa ile başlayıp o şekilde devam etmek gerekiyor. Sanırım benim son sıram bu. Bu arada biraz rahatsızım. Hani sesim boğuk gelebilir. Kusura bakmayın. Şimdi beş sıra yaptım. Hemen şurada bir tane arttırma yapıyorum. Bakın. Biraz iri yaptım ki görünsün. Şimdi arttırma kısmına kadar yine tekrar boru olarak dönüyorum. Yani bizim gala çiçeğinin şeklini verecek olan yerimiz bu arttırma kısmı. Şimdi geldim. Bakın. Biraz daha netleştirelim. Şurada arttırmıştım bir tane. Oraya bir tane zürafa yapıyorum. Ve tekrar bir tane daha yapıyorum. Arttırmış oluyoruz. Bakın. Şu şekilde göstereyim. Sadece aynı yerden on iki sıra arttırma yapacağız. Evet, yine arttırıyorum. Bakın. Zaten birkaç sıra gittikten sonra şeklini alacaktır.
Evet, yine arttırma yerine geldim. Şimdi tekrar arttırma yapacağım. Bakın çiçek şeklini almaya başladı. Bu arada ip no'larım beyazım bin, yine yeşil yedi yüz yetmiş üç ve sarı beş yüz elli bir. Bu aralar aynı renkleri kullanıyorum. Bu renklerden yapmış olduğum bir tane daha çiçek var. Farklı bir papatya. Onu da çekmek istiyorum. O da çok farklı ve güzel bir papatya oldu. Evet, yine arttırma yerine geldim. Normal zürafamı yapacağım. Yine tekrar arttırmamı yapacağım. Evet. Şöyle. Zaten şeklini almaya başladı. Ben on iki sıra çıkıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben arttırma kısmından şuradan arttırdığımız yerde sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yanlış saydım pardon. <laughs> on iki sıra çıktım. Şu an gözlerim ola bula oluyor. iki, üç, dört. Tam on iki sıra. Şunu saymamıştım dipte. Buradan şu arttırma kısmından yukarıya doğru on iki sıra çıktım. Ve tam karşısında netleşsin. Arttırma yaptığımız kısmın tam karşısından kadar geliyorum ve bırakıyorum. Şimdi bir tane zürafa yapıyorum. Zürafaya tekrar geri dönüyorum.
Ve hemen dibine tekrar bir zürafa yapıyorum. Şu şekilde. Hemen yanındakine geçiyorum. Zürafanın üzerine tekrar zürafa yapıyorum. Ve tekrar yine aynı yere iniyorum. Kuyumcu kafesi yapıyoruz yani. Adını da öğrenmiş oldum unutmazsam. Bu şekilde. Bakın. Hemen yan tarafa, yanındakine yani zürafayı yapıyorum. Geriye geliyorum. Ve tekrar hemen dibine zürafa yapıyorum. Yanındakine yapıyorum. Geriye dönüyorum. Ve tekrar yine aynı yere zürafa yapıyorum. Bu şekilde tamamen etrafını dönüyoruz. Evet arkadaşlar, ben bülbül kafesi miydi? <laughs> Neydi? Kuyumcu kafesi pardon. Onu da yaptım. Geldim bakın. Çiçek şeklini aldı galamız. Kendini gösterdi. Şimdi yaprağına geçeceğim. altı zürafa ile buraya başlayacağım. Evet, altı zürafamı yaptım. İpimi çektim.
Evet, şu şekilde etrafını dolaştım. Evet, altı sıraya çıktım. Ben bu şekilde boru haline getirdim. altı sıra yaptım. Hemen şurada zürafanın dibine bir tane zürafa yapıyorum. Hemen yanındakine yapıyorum. üç tane zürafa elde edeceğiz. iki zürafadan. Şimdi üç zürafa yaptım. Geriye döndüm. Başta arttırıyorum. Ortada arttırıyorum. Ve yine sonda, pardon, arttırmadan gidiyordum. Ortada arttırıyorum. Ve yine sonda arttırıyorum. beş zürafa elde ettik. Şimdi tekrar başa döndüm. Bir tane arttırıyorum başta. Devam ediyorum. Şimdi ortaya geldim. Tekrar arttıracağım. Toplam yedi zürafa elde edeceğiz. Şu şekilde. Ortada arttırdım. Devam ediyorum. Gidebilirsem. <laughs> Son zürafama geldim. Ve yine tekrar arttırıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi arttırma işlemini bırakıyorum. Eksiltme işlemi yapacağız. Devam edeceğiz yani. Yaprak tamamlanana kadar eksiltme yapacağız.
Evet, bakın yaprak kendini toparlamaya başladı. Yine başa döndüm. Hiçbir şekilde arttırma yapmadan devam ediyorum. Evet. Yaprağı kontur geçmeyeceğimiz için şu art başa giderken ip koyduğumuz, yani koyduğumuz ipi düzgün bir şekilde, sıkı bir şekilde geçirmemiz lazım. Gevşek bırakmamamız lazım. Yani şundan bahsediyorum. Şu ip ar diyoruz ya. O ipi şu şekilde bol bırakmayın. Dışarıya geçmesin. Şu şekilde tamamen üzerinde ayarlayın. Çünkü kontur geçmediğimiz için yaprağın düzgün olması lazım. Bu çıkıntılar olunca hiç hoş olmuyor. Evet. Evet, bakın yaprak tamamlandı. Şu şekilde biraz daha netleştirmeye çalışayım. Bazen inat ediyoruz. Ha, netleşmek için. Evet, bakın gayet güzel ve düzgün oldu. Şimdi diğerini de yapayım ben. Tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, yapraklarımı yaptım, tamamladım. Sadece şunu söylemeyi unutmuşum. Şu, biz altı zürafa ile başladık ya boruyu. Arada bir tane zürafa kalacak şekilde ayarlıyoruz. İki zürafaya üç e, zürafa elde ediyoruz. O yüzden şurada bir tane, şurada bir tane kalıyor arada. İki zürafamız kalıyor. Şu benim geniş olduğu için şurası sanki iki taneymiş gibi gözüküyor ama iki tane değil, bir tane kaldı. Şimdi tohumuna geçelim. Yaprağını yaptık. Şeyini yaptık. Sıra tohumunda.
Buna beş zürafa ile başlayıp boru yapacağız. Evet, beş zürafa yaptım. İpimi çektim. Yine aynı şekilde etrafını döneceğiz. Boru yapacağız. Boruyu da e, nasıl yapacağımızı, hani boyutunu onu göstereceğim. Biraz ilerlemesi gerekiyor. O yüzden şimdi gösteremiyorum. Sayılı olmayacak çünkü. Evet, bu şekilde etrafını döndüm. Artık boru şekli için sürekli döneceğim, devam edeceğim. Evet, ben borumu bu kadar yaptım. Boruda sadece yapacak olduğumuz işlem, şuradan tutuyorsunuz. Küçük olmayacak. Bu şekilde tuttuğumuz zaman hemen hemen aynı sayılır. Bir de içeriye koymak istiyorum ben. Şu şekilde çıkacak sanırım. Yeterlidir. Ya da bir sıra daha geçmiş olalım. Çok fazla uzun da olsun istemiyorum. Evet, sanırım yeterli şimdi bu kadarlık. Şunu şekilde çekelim. Şimdi ben şöyle birkaç kat, dört, sanırım yeterli. Bu şekilde makas yardımıyla, ay makası kapalı ipimiz.
Makasla takılan bir yer var. <laughs> Öbürünü farklı makasla yapmışım. Bu şekilde zorlanmamıştım. Her neyse yine de yaptık. Evet. Şimdi şu fazlalığı almak istiyorum buradan. Şimdi her zürafada tel alır gibi şu şekilde yapıyorum. Evet. Bu şekilde kapattım. Şurayı kesip yakmak istiyorum ama çakmağımı yanıma almamışım. Şu şekilde yaktığımı düşünün artık. Şu şekilde şekillendirebilirsiniz. Koymadan önce şeyimizin içine. Şimdi tohumumuzu geçirelim. Bakın. Şimdi iğneye ikisini birden taktım ipin. Bakın. Düğüm atacağım ama düğüm atmadan önce ben şu şekilde bir tane tutturmak istiyorum. Düğüm sanki çıkıverecekmiş gibi geliyor bana. Korkuyorum yani. O yüzden Elimizle şekillendirelim. Evet. Şu an çiçeğimiz oldu, bitti. Evet, bitirdik çiçeğimizi. Çok da şeker oldu, çok da tatlı oldu. Şimdi videomuzu sonlandıralım artık. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, <laughs> like tuşuna basmayı unutmayın. Videolarımı da paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.